Şimdi bomba haberimize gelelim. Bilin Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu için Cem lütfen IŞİD'in Türkiye sorumlusu yakalanmış Vidin. Ve kime suikast yapacakmış? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu. Bunu yakalayan kim? İçişleri Bakanlığı, yani emniyet değil mi? Bu bir başarı. Büyütür müsün haberi Cem? Şimdi neyse sen orada büyütünceye kadar ben buradan okuyayım.
Onu bu sistemde büyütemeyebilir abi.
Neyse ben şey yapayım Vidin. Şimdi bu çok bomba bir haber Vidin. Yani
Vallahi büyüttü. Helal olsun.
tamam yani ben okuyamayacağım da. Şimdi olay şu Vidin. Ya hatırlıyorsun değil mi? Ben iki tane askerimiz yakılmıştı IŞİD tarafından Suriye'de.
Abi başlamadan bak Rıfat Bey güzel yazmış. Konu tam kapanırken onunla kapatalım. Sen yeni konuya öyle geç. Kusura bakma sözünü kestim ama güzel hakikaten. Listeyi parti başkanları yapar. Mal gibi gidip onların seçtiğine kağıt atarız.
O kadar basit.
İşte Türkiye'deki sistem parti önemli değil.
İmza. İmza kardeş.
Evet.
İmza. Hatta sana bir şey söyleyeyim. Ön seçim dediğinde de delege ağalarının seçtiğini gidip mal gibi oy verirsin. Onu da söyleyeyim. Yani onu da şey zannediyor mesela insanlar. Ön seçim yapıldı, şey seçti parti. Hayır, o da öyle değil. Orada da belirli bir delege ağalığının kontrolünde oturuyorlar, anlaşıyorlar, dönere getirip ilk beşi belirliyorlar, gidiyorlar dedi. Şimdi IŞİD'in Türkiye sorumlusu olduğu iddia edilen Kasım Güler'in itirafları ortaya çıktı. Güler örgütün Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Aleviler, LGBTİ'ler ile İncirlik üssüne saldırı planladığını söyledi. IŞİD'in Türkiye vilayeti sorumlusu olma iddiasıyla tutuklanan Ebu Usame El Türkiye adlı kod adlı Kasım Güler hakkında dava açtı. Arkadaşlar bunlar Türkiye'de yaşıyorlar. Ve biz şunu unutmam ben o geceyi. Türkiye'de internet kapandı biliyorsunuz. İki tane Türk askeri Suriye'de IŞİD tarafından yakıldı. Genelkurmay inkar etti. Türkiye devleti inkar etti. Bu videoları paylaşan insanlar korkuyla o videoları paylaştığında inkar edildi uzun süre. Bu iki asker daha sonradan şehit sayıldı bilin. Ve onu yakan insanlar, o emri veren insanlar Türkiye sınırlarının içerisinde yakalandılar. Hem de normal iş yaparken. Şimdi bu adam Türkiye...
Yakalandı derken Gaziantep'te esnaflık yapıyordu bildiğim kadarıyla.
Evet. Şimdi <clears throat> bu ayrıntıları olayı şu. <clears throat> Kapadokya'daki turistleri taşıyan hava balonlarına, Zöhre Ana Cemevi'ne, Adana'daki İncirlik üssüne saldırı planladığına yönelik olarak detaylar ortaya çıkarmış ve bunu Milli İstihbarat Teşkilatı yakalamış Vidin.
15 Haziran 2021 yılında. Terörden aranıyor, kırmızı listeyle aranıyor bu Hamdi Kasım Güler. Ve Suriye'den Türkiye'ye yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalanmış. Altında Türkiye'de kaç tane uyuyan IŞİD hücresi olduğu da işin ayrı bir tartışması tabii. Hatırlıyoruz değil mi? Bir yılbaşı akşamı yapılan saldırı, Reina saldırısını.
Evet.
Şimdi bu kişiyle ilgili olarak ne açın? Tehlikeli maddeleri izinsiz olarak bulundurma veya el değiştirme, sayı ve nitelik bakımından vahim olan silah veya mermilere satın alınması, taşınması. Bak mermi var elinde, patlayıcı maddeler var ve 6136 sayıya yasaya muhalefetten şey açılmış, dava açılmış. İtirafçı olmuş Vidin daha sonra. 2008 yılında İslami Cihat Birliği içerisinde faaliyet yürütmüş, Afganistan'a gitmiş. Afganistan'da geliyorlar şu anda bol bol. Hem de dağcılar gibi yürüyüş yaparak geliyorlar. 2019'da Mustafa Dokumacı'nın emriyle örgütün Türkiye vilayeti sorumlusu olmuş. IŞİD içerisinde mektep kurmuş ve bu pozisyona getirilen en üst seviyedeki ilk Türk olarak IŞİD tarihine geçmiş. Dokumacı'nın kurduğu Mektebi Faruk'un emrinde Türkiye vilayeti, Rusya vilayeti, Ukrayna vilayeti, Azerbaycan vilayeti ve ismini gizledikleri ve kendisine söylenmeyen 3-4 Avrupa ülkesi de bulunduğunu, Mektebi Faruk bu vilayetlerde gerçekleştirecek eylemler dahil olmak üzere eleman, para temini ve lojistik konularında karar verici bir oluşum olduğunu söylemiş. Yani adam aslında IŞİD'in en üst düzey yöneticilerinden bir tanesi. 2017 yılında Emni Hariç Örgüt'ün Dışişleri Bakanlığı tarafından bizzat Nusret Yılmaz'a İncirlik'te bulunan Amerikan üssüne saldırı yapılması talimatı verilmiş. Bu talimatla birlikte aynı zamanda eyleme katılmak üzere Arap asıllı 10 iştihatçı Deir Zor'da Nusret Yılmaz'a teslim edilmiş. Nusret Yılmaz bu şahısları yanlarına Bingöllü Ebi İsmail ile patlayıcı uzmanı olan Gaziantep'li, bak hep Gaziantep geliyor, geliyor gidiyor en sonunda. Gaziantep'li ismini bilmediği ama bak kişileri vererek İbrit'e göndermiş. Bugün İbrit, ya İbrit kimin kontrolünde arkadaş? Ve Nusret Yılmaz'ın talimatıyla İncirlik ilçesinde Ankara'da emlakçılık yapan Abdülkerim Kol adlı kişi tarafından araçlarının da girebileceği şekilde bahçeli ev kiralanmış. Daha sonra 12 adet Kaleşnikov, 2 adet Bixi, 1 adet RPG roket atar. Türkiye içerisinde temin edildiğini düşündüğüm ve patlatılacak aracın içerisine sığacak kadar amonyum nitrat ile alüminyum pudrası Abdülkerim tarafından kendi kiraladığı eve götürülmüş. Yani adam ne yapmış sonra? Arap asıllı iştihatçı toplam 5 kişiyi kaçak yollardan Türkiye'ye getirmiş. Hatay sınırı yakında bir bölgede Türk askeri tarafından üzerlerinde patlayıcı yüklenmiş kemer ve tabancalarla birlikte yakalanmışlar. Alevilerin araçları kundaklanmış. Adana'da. 2020 yılında Adana'da Mahmut Özder'in gönderdiği bir risalede kanı kaynayan gençlerin olduğunu ve görev verilirse bir şey yapmak istediklerini bize bildirmişti. İlk etapta Şahap Varış olumlu bir cevap vermedi.
Bunun üzerine talep tekrarlanınca Alevilerin araçlarının veya ormanlık alanların yakılmasına izin verildi. Vidin, ormanlık alanların yakılmasına, biz bu ormanlık alanların yakılmasıyla ilgili iddia getirdiğimizde dalga geçiliyordu bizimle, hatırlıyor musun? Alevi köylerine yakın yapıldığını dediğimizde başka bir şey söylenmişti. Daha sonra bize, bir de bu ormanların yakılması kimin üzerine atılmıştı hatırlayın. Daha sonra bize Mahmut Özden'in küçük oğlunun da aralarında bulunduğu kişiler tarafından bahçelik gibi görünen bir alanın ve bir iki aracın yakılması görüntüleri gönderildi. Arabaları kundaklamış ve yaklamışlar. 2017'de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adalet yürüyüşü sırasında Kocaeli'de bir IŞİD üyesi araçla saldırı girişimi yapmak isterken yakalanmıştı. Bunu kamuoyu biliyor. Neyse söylüyor. Adalet yürüyüşüne kendisi bu işi organize etmiş. Ve IŞİD'in Türkiye sorumlusu Kasım Güler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na suikast planlamışlar. 2020 yılında Hattab Kot adlı Ömer'in TV8'in sahibi Acun Ilıcalı'ya yönelik bir eylem yapmak istediği de gündeme gelmiş. Acun Ilıcalı'ya da bir suikast planlamışlar. Ve Şahap Barış Ekrem İmamoğlu'na silahlı saldırıda bulunması talimatını vermiş. Bunun üzerine Hattab Kot adlı Ömer elinde bulunan Kaleşnikov silahın iyi olmaması nedeniyle bir iki tane daha silah gönderilmesini istemiş. Ve daha sonra İstanbul'da polis aracına yapılan bir silahlı saldırı videosu, yani polis aracına bir silahlı saldırıda bulunmuşlar yine İstanbul'da. Daha sonra Hattab bize gönderdiği risalede Acun Ilıcalı'nın yüksek seviyede korunması, Ekrem İmamoğlu'na yapılacak eylemin medyaya düşmesi nedeniyle bu eylemleri gerçekleştiremediğini bildirmiş. Emniyet duyum demiş, Milli İstihbarat Teşkilatı çakmış. Cemevi'ne saldırı planlamışlar Ankara'daki Zöhre Ana'ya, Kapadokya'da turistlere hedef almışlar. İzmir'de LGBT'lileri almışlar. Yani haber bomba bir haber. Şimdi olayı şunu söyleyelim.
Bir hatırlatma yapayım, pardon.
Biz
Fatma Hanım Reina IŞİD saldırısı mı demiş. Evet, Reina saldırısını 2 Ocak'ta, yani ertesi gün IŞİD üstlenmişti. Buyur abi.
İşte IŞİD hücreleri yakalandı. Yani bilmiyorsa ne diyeyim yani Fatma Hanım. Şimdi şunu söyleyelim. Biz 2015 yılında da aynı hikayeyi biliyoruz. İki seçim arasında. Türkiye'de uyuyan IŞİD hücrelerinin neler yapabileceği ve bu yaptıkları eylemleri kimin üzerine yıkabileceği gerçeğini herkes bir kenara koysun lütfen. Onun için ben Türkiye'deki önümüzdeki sürece, yani Türkiye'nin 2023 süreciyle ilgili olarak söylüyorum ki benim iddiam Haziran'da bir erken seçim olacağına yönelik olarak Türkiye'deki muhalefet lagalugayı bırakmalıdır. Hem seçim güvenliği açısından hem de Türkiye'de 3 temel konuda ekonomi, parlamenter sistem konusunda ve adalet sistemi konusunda, anayasa konusunda neler yapılabileceğini toplumla paylaşmalılar. Öyle sayfalarca falan değil. Bir manifesto halinde. Bunu tüm o 6 siyasi partinin teşkilatları ve örgütleri bunu bir dile, ortak bir dile çevrilmeliler. Dokunmadık vatandaş Girmedikleri kahve, girmedikleri ev kalmamaları gerekiyor. Ve sandık başlarına da Türkiye'de 300 binin üzerindeki sandığın da, sandık sayısını yanlış söyleyebilirim pardon. Ortalama evet 300 bine yakın sandığın da güvenliğinin sağlanmasıyla ilgili olarak sandık başında bu 6 siyasi partinin en az 20'şer tane görevlisi bugünden organize edilmelidir. 6 siyasi parti Türkiye'nin en ücra köşesi mezrasına kadar bunu organize edemeyeceklerse, ortak manifestoyu toplumla paylaşamayacaklarsa muhalefetiz diye de gezmesinler. Hikayede anlatmasınlar. Yapmaları gereken bu. Laf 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 değil. İcraata gerek var şu anda.
Benzine bu gece gene zam geliyor abi.
Evet, onu da verebilir Cem. Benzin, dolar düştü ya. Dolar geçen Şubat ayında 7 lira civarındaydı. Şu anda 13.30 civarında dolar düştü bir de.
Tam 7'den 13'e düştü.
Ve dolar düştüğü için de sürekli gazlamaya devam ediyorlar. Yani gaz, benzin, mazot. Bir de biz biliyorsun Avrupa'nın en ucuz akaryakıtını kullandığımız için bize koymuyor bu. Biz zaten hep 50 liralık alıyorduk.
Bak
Sen de 50 liralık alıyordun değil mi? Artık 50 liralık nereye kadar geliyor? Balat'a gelmiyor galiba.
Rıfat Bey bana çakıyor tabii. Tayyip'in kesin haberi yoktur. Nereden bilsin? <laughs>
Kesin yoktur. Kesin yoktur. Kesin yoktur. Pompaya yansıyormuş bir de. Anladın mı?
Tabii şimdi. Ama bak şöyle geçenlerde bir indirim yap.
Yok yok. Bir de anladın mı?
Hayır bak anlatıyorum. Geçenlerde bir indirim yapmışlardı hatırlıyor musun? Ama pompaya yansımamıştı. Ama indirmişler.
Ama şimdi hep pompalamaya devam.
Ya binince öyle oluyor. Bindirince öyle.
<laughs> Ya acınacak halimize gülüyoruz Allah'ım ne olur ya.
Ama bak bir şey söyleyeyim ben sana. Bir dakika. Bak şimdi. Bu zamlarla ilgili çok art niyetli düşünüyorsun bence. Ben nasıl düşünüyorum artık biliyor musun? Akaryakıt zamları bizim araçların artık ben biliyorsun stüdyoya gidip gelmediğim için gerçi kiralık ama mühim değil. Fazla kilometre yapıp eskimemesi için hükümet tarafından alınmış bir tedbir paketi <laughs> olarak görüyorum. Bu gece herhalde en büyük troll ben ilan edeceğim.
Kesinlikle.
Ciddi alanlar tarafından.
Bülent Birden sürekli olarak en büyük destekçimiz. Çok teşekkür ediyorum. Süper Chat'ten gönderdiği destek için. Ve
Ben doların daha da düşeceğini düşünüyorum. Yani açık söyleyeyim. Daha da düşecek çünkü şirketlerde sen de söylemiştin. 6 aydan 3 aya.
bilin son sözle bitireyim. Yeni Adalet Bakanı'nın gelmesiyle beraber, Bekir Bozdağ'ın gelmesiyle beraber Önümüzdeki, ben özellikle daha önce yaptığım bir videoda Ağustos ayında Erdoğan'a verilen, geçen yılın Ağustos ayında Erdoğan'a verilen bir raporda bu KHK'larla ilgili olarak ve FETÖ'yle ilgili yürütülen mücadeledeki yanlışlıklarla ilgili detaylı bir rapordu. Bunun ardından bir genel af planlandığını söylemiştim. Bir kere Bozdağ'ın verdiği mesajlara bakınca da bu genel affın, yani bu KHK'larla ilgili olarak eli kulağında olduğunu söylemek isterim. Ama tabii buradan da özel tespitimi tekrar yapayım. Daha önce de söylemiştim. Son iki bakanın da cemaatle yakın ilişkisinin ve bağlantılarının olmasının da oldukça manidar olduğunu söylemek isterim.
Evet abi, ben de şöyle bir dikkat çekmek istiyorum. Sayın Bahçeli'nin
Sen ne demiştin ya? Üstad mı eğitim vermişti, burs mu vermişti, ne vermişti? Bir şey vardı.
eğitim hayatını üstadların desteğiyle tamamlamıştı demiştim.
Ah.
Sayın Bahçeli'nin bugünkü grup toplantısındaki bir bölüm biraz kafamı karıştırdı. O bölümü aynen okumaya çalışayım. Demokrasi salt seçimden seçime varlığını hatırlatan bir rejim değildir. Devletin varlığını müdafaa için yaptığı her mücadele meşrudur. Tekrar ediyorum. Demokrasi salt seçimden seçime varlığını hatırlatan bir rejim değildir. Devletin varlığını müdafaa için yaptığı her mücadele meşrudur. Ben Sayın Bahçeli'nin ne demek istediğini anlamak istemiyorum diyerek
Ne istemiyorsun? Ne demek o Vidin?
öyle bitireyim abi.
Yani seçim dışında sadece demokrasi seçim değildir derken ne diyor yani? Ne demek istiyor? Seni
Diyorum, bana niye soruyorsun? Ben mi konuştum? Ben konuşmayı söylüyorum işte abi, bir daha söyleyeyim sana cümleyi.
Allah okuyorsun cümleyi, ne anladın diye soruyorum yani.
Allah Allah.
Ya bir şey anlamıyor musun?
Demokrasi.
Hiç yorumun yok mu? Sen nasıl gazetecisin kardeşim? Bana sen Devlet Bahçeli'nin şeyini okuyorsun. Ne anladın diye soruyorum yani.
Tamam. Ben anlamak istediğimi anlamak istemiyorum diye yorum yapıyorum.
Ne diyor ki?
Demokrasi salt seçimden seçime bir rejim değildir diyor.
Değildir tabii ki, doğru.
Değildir abi. Peki.
Ya seçim.
Devletin varlığını müdafaa için yaptığı her mücadele meşrudur.
Allah Allah, ne anladın Vidin sen buradan? Yani ne güzel Bahçeli demiş de
Ya bırak abi Allah aşkına, sen benden daha zeki, daha iyi okuyan birisin. Ben gelmem oralara.
Devlet Bahçeli'nin bu gece verdiğimiz sözlerinin ne anlama geldiğini bugün söylemese de ne anlama geldiğini önümüzdeki birkaç yıl içerisinde hep beraber yaşayıp göreceğiz Vidinci.
İşte ben tekrar ediyorum. Ben anlamak istediğimi yanlış anlamak, tekerleme gibi olacak ama yanlış anlamak.
Oo, Rıfat Ükbezoğlu bir sıkımlık ateşleme yapmış ilk defa uzun süredir.
Ha, bu akşam izleyiciler iyiydi ama yani bayağı bir şey.
Arkadaşlar stüdyoda niye yayın yapmadığımız söyleniyor. Stüdyoda geçen hafta kardan dolayı yayın yapmadık. Önce onu söyleyelim. Vidin'in de artık stüdyoya gelmesinin koşulları imkansızlaştığı için şey yapmadık. Biraz da bu hafta içerisinde de Antalya'ya çocuklarla geldiğim için ekstrem turnuvası var Antalya'da çocuklarımın. Çarşamba, Perşembe günü ekstrem turnuvasında onları buraya getirdim. Daha sonra da döneceğiz. Önümüzdeki haftadan itibaren stüdyoda olacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Bakıyorum abi, sen biraz uzatırken
Bugüne kadar verdiği destek için de herkese tekrar teşekkür ediyorum.
sen biraz uzatırsan ben bir son dakika gelişmesi var mı onlara bakayım. Ha, bu arada Putin bir açıklama yaptı. Son dakika gelişmesi. NATO ve Avrupa Birliği'ne Macaristan üzerinden bir mesaj gönderdi. Avrupalılar gelecek yıl gaz sıkıntısı yaşayabilirler. Fakat Macaristan Rus gazı sayesinde bir problem yaşamayacak dedi. Çünkü Macaristan Cumhurbaşkanı Orban bugün Rusya'daydı. Diyorum.
Canımın içi Avrupa Birliği'ne sopa göstermiş, Macaristan'ı korumuş. Ufuk Umar'a teşekkür ediyorum. Bir sıkımlık benzin ateşleyeyim, bir sıkımlık benzin. Aa Vidin o 50 lirayla 50 liralık benzinle nereye kadar geliyor? Aa Yüksel Karaman'dan 500 lira geldi.
Abi yaklaşık.
Bak bak.
Hadi ya, ben haberlere bakıyorum.
Vallahi bak. Vidin. Oho. Vidin baba ya ne oluyor? Vallahi biz bugüne kadarki gördüğümüz en büyük süper chat.
Teşekkür ediyoruz.
Yani başkalarında <laughs> görüyorum ama.
Ya biraz önce 300 küsür liralık bir süper chat vardı. Rekor diyecektim ama her zamanki gibi Yüksel Bey rekoru kendi üstüne aldı.